Mağaraya hoş geldin. Yaşantımızda sorumluluklarımız gereği birçok şey yaparız. Örnek vermek gerekirse birçoğumuzun gününün önemli bir kısmı özellikle iş yerinde geçiyor. Belli mesailerde belli bir işe emek harcıyoruz. Ona odaklanıyoruz. Bunun haricinde günlük yaptığımız şeyler de var. Mesela ütü yapmak, çamaşır yıkamak, bir yerden bir yere gitmek, sohbet etmek, eğlenmek fark etmez. Bu bahsettiğim şeylerin hemen hemen hepsi zamanla bize kodlanmış ve artık bilinç dışımızın yönlendirmesiyle ezbere yapabileceğimiz şeyler. Yani şunu söylemek istiyorum. Az önce örneğini verdiğim şeylerin çoğunu yaparken aslında biz yapmıyoruz. Bilinçli, odaklı, full fokus değiliz o anda. Çok daha iyi hissedebilmeniz için size bir örnek vereceğim şimdi. Mesela yürümek. En son ne zaman yürüdün? Kiminiz dün, kiminiz sabah, kiminiz akşam yürümüştü değil mi? Peki yürürken ne yaptınız? Ya da yemek yerken. En son ne zaman yemek yedin desem az evvel. Peki yemek yerken ne yaptın? Muhakkak ki video izliyordun ya da arka planda bir şeyler dinliyordun. Hiçbir şey yapmasan bile muhakkak bir şey düşünüyordun. Bu hepimiz için maalesef şu an böyle. Şimdi bir yerde dinlediğim bir şey anlatacağım. Bir gün bir bilgeye sormuşlar. Her şeyi nasıl bu kadar doğru yapıyorsun? Neden bu kadar sakinsin? Yani kısacası bunun sırrı ne? Bize bu sırrı ver. Bilge demiş ki ben ne yaparsam onu o an yapıyorum. Bir yerden bir yere giderken varacağım yeri düşünmüyorum. Geç kalıp kalmayacağımı da düşünmüyorum. Sadece yürüyorum. Birileriyle otururken ne zaman kalkmam gerektiğini, yemek yerken sizin gibi doyup doymayacağımı düşünmüyorum. Yani buradan şu sonucu çıkarıyorum. Tam bir günümü düşündüğümde dün hangi şeyi tam odaklı bir şekilde yaptığımı hatırlamıyorum bazen. Ve o zamanla hafızamdan da silinip gidiyor mesela. Vücudum onu kendi kendine yaşamış ve bitmiş. Bilincimde herhangi bir yer edinmemiş. Evet hatırlıyorum, anımsıyorum ufak ufak fakat detaylar yok. Bu sebeple ne yaparsak yapalım, doğru yanlış, bundan bahsetmiyorum. O anın tam farkında olmamız lazım. Bu farkındalıkla yaşadığını düşünsene be. Zaman ne kadar da büyür değil mi? Yaptıklarımız ne kadar da çokmuş gibi görünür. Aslında attığımız en ufak bir adımın bile koca bir etkisi var. Bunun da teknik olarak açıklaması bilinçli farkındalık. Yani bir şeylerin hem farkındasın hem de onun bilincindesin. Ne de muazzam bir şey olsa gerek.